Bir dahaki sefere oyuncak da getirelim Mehmet'e. Canı sıkılmasın burada beklerken.
Getiririz. İyi olacaksa Mehmet. Ne isterse getiririz.
Sen böyle başını eğip dalınca ben çok kötü oluyorum Nadir. Bir işe yaramıyormuşum. Kimseye iyi gelmiyormuşum gibi hissediyorum. Fazlalıkmış gibi.
Öyle şey olur mu Bahar? Ben kendimden geçmişim. Sırf Mehmet'e yaptıklarım bile.
Geçme kendinden Nadir. Yapma. Çok lazımsın Mehmet'e. Bize.
Bir de fazlalık sayıyorsun ya kendini. Ben her şeyimiz tam sanıyordum. Meğer sen eksikmişsin Bahar.
Nadir. Yazıhaneye kadar gidiyorum ben. Bir iki saate gelirim.
Tamam Gazi.
Beraber çıkalım mı? Eve uğramam lazım benim de. Hiçbir şey yok yanımda. Biraz eşya alayım.
Olur.
Hadi o zaman.
Hemen gelirim.
Baba gidelim artık hadi.
Gideceğiz aslanım. Doktoru bekliyoruz.
Beklemeyelim, gidelim.
İyisin maşallah Mehmet ağa. Hemen başladın huysuzluğa.
Ya baba.
İyi tamam. Bekle iki dakika. Ben gidip sorayım doktora.
Abi ben çağırayım.
Kal sen aslanım. Kal.
Mehmet, giydirelim mi seni yavaş yavaş? Hadi.
Bahar.
Canım.
Bize geleceksin değil mi?
Geleceğim canım. Hadi sen giyin.
Hadi bakalım.
Gazi. Sağ ol.
Boş ver.
Eski bir mesele ama can sıkıcı.
Boş ver. O zaman anlatma.
Ama bilmeni istiyorum.
Ben bilmek istemiyorum.
Önce Nadir'e anlat. Ben bilmesem de olur.
Ne diyor doktor?
Tamammış. Çıkabilirmişiz.
Hazırlayalım Mehmet'i.
Nadir'im, ben arabadayım.